Türkiye'nin füze stokları caydırıcılık düzeyine çıkarılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulundu. Erdoğan, başlayan İran-İsrail savaşına değinerek seri üretimin ve askeri envanter stoğunun önemini vurguladığı konuşmasında şu ifadeleri kullandı. İsrail, İran'ın nükleer tesislerini hedef alma bahanesiyle girişilen saldırının çok kapsamlı ve sinsi amaçları olduğu her geçen gün daha iyi anlaşılıyor. Biz en başından beri İran'ın nükleer programı ile ilgili tartışmaların müzakere masasında yürütülmesi gerektiğini savunduk. Bugün de aynı noktadayız. İran-İsrail çatışması Cuma gününden beri gerek şahsen gerek Dışişleri Bakanımız çatışmaları durdurmak için yoğun bir diplomasi trafiği yürütüyor. Türkiye olarak kolaylaştırıcılık dahil üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazır olduğumuzu tüm muhataplarımıza açık açık aktardık. Bölgemizde hakikatler gözetilmeden atılan her adım yaşanacak başka felaketlere yol açıyor. Bu felaketler genellikle zalimlerin bertaraf olmasıyla sonuçlanır. Gazze'yi yerle bir eden, bölgedeki her ülkeye kabadayılık taslayan İsrail, belki ileride yaptığı hatanın farkına varacak ama o vakit iş işten geçmiş olacak. İsrail yaptığı her zulümle, döktüğü her kanla, işlediği her insanlık suçuyla adım adım kendi varlığını ve toplumunun geleceğini riske etmektedir. Şayet siyasi, sosyal, ekonomik, askeri olarak güçlü değilseniz, kendinize yeterli değilseniz, caydırıcılık seviyesine ulaşamamışsanız işiniz çok zor. Çok uzun olmayan bir süreçte hiç ama hiç kimsenin bize efelenmeyi dahi göze alamayacağı bir savunma kapasitesine erişmiş olacağız. Savunma sanayi envanterimize giren ürünleri caydırıcılığımızı destekleyecek şekilde ve miktarda imal etme safhasına geldik. Bölgemizdeki krizlerin menfi etkilerinden ülkemizi inşallah uzakta tutacağız. İktidarımız ve ittifakımız bölgemizin içinde bulunduğu bu sancılı dönemde Türkiye'nin istiklal ve istikbalinin temelidir, teminatıdır. seksen altı milyonun emaneti emin ve ehil ellerde güvendedir. Türkiye yüzyılının inşasına Allah'ın izniyle kimse mani olamayacaktır.